Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Tozkoparan'ın yeni tanıtımı çıkmış. Onu izleyeceğiz arkadaşlar. Ve Tozkoparan hakkında bazı yorumlar yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Toz Koparan'ın artık yeni sezonu başlamak üzere. Toz Koparan'ın yeni sezonu arkadaşlar Ocak'ta başlıyor. Bu da duyurunuz olsun arkadaşlar. Toz Koparan'ı seven hayranları için tekrar başlayacak Ocak ayında. Bugün Toz Koparan'ın 3. tanıtımını izleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra diğer tanıtımları da belki izleriz. Ama onları belki izlemeyebilirim de arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bildiğiniz üzere videomuza, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoya like istemiyorum. Sadece size Toz Koparan'ın yeni sezonu hatırlatacağım daim. Öyle bir şey yapmak istiyorum. İsterseniz tanıtıma geçelim arkadaşlar. Başlıyoruz. Evet.
Herkese ve her şeye rağmen hala buradayız.
Tek gayretim Okçular Tekkesi'nin en namlı yiğidi olmaktır.
İzliyoruz. Güzel olmuş. Bu da Tozkoparan İskender yeni kasırga.
O çok vahşi biri. Bu oyunu kaybetmeyeceğiz.
Eğitim şart.
Benim güzel çocuklarım, ben her zaman yanınızda olamayabilirim.
Evet bu da şey.
Ama öğrettiklerim hep sizinle kalacak.
The Hoca'ydı. Bunlar da kasırga.
Bugün mavi ayın bittiği, kasırganın yükseldiği gün olacak. Göreceğiz velet.
O nasıl kuş ya?
Tarihin en iyi okçusu Tozkoparan İskender.
Ya. Hak.
Tozkoparan İskender, Ocak'ta TRT1 ve TRT İzle'de.
Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi böyleydi tanıtımımız. Evet, şimdi bir yorum yapalım arkadaşlar. Bu üçüncü tanıtımla alakalı. Şimdi Tozkoparan İskender'in ikinci sezonu başlıyor. Ocak'ta. Bakalım nasıl olacak Tozkoparan İskender. Şimdi tahminim şu. Yeni takım eklendi. Kasırga. Biliyorsunuz önceden Karayel vardı. Karayel'de Sinan, Arda, Murat, Merve, bir de Özge vardı önceki Karayel takımlarında. Şimdi Kasırga gelmiş. Kasırga'da Ece, Tayfun, Ayberk ve Duygu'ydu herhalde. Aynen Duygu. Bunlar Kasırga takımları. Mavi takımlarında da yeni oyuncular gelmiş. Mete geldi mi bilmiyorum. Tozkoparan İskender var. Sonrasında Sinan, Arda, Asya ve Elif var Mavi Ay takımlarında da. Gayet güzel olmuş Tozkoparan İskender. Tabi fragmanlar güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz Tozkoparan İskender'e. Yani benim tahminim şu arkadaşlar. Tozkoparan İskender'in güzel bir sezonu yapılacağını düşünüyorum yani bu yıl. Güzel geçeceğini Tozkoparan İskender'in. Yani güzel bölümleri, heyecanlı bölümleri. Yani çok heyecanlı. O yüzden kaçırmayın. Yani kaçırmayın derim. İzleyebilirsiniz TRT 1'den veya TRT İzle'den. Ama tarihleri şu anda belli değil ne zaman yayınlayacaklarını. Onu bilmiyorum. Onu da yani yakında atarlar. Atarlarsa da size videosunu gösteririm arkadaşlar. Bu arada size bir kanal abone sayımızı gösterelim arkadaşlar. Kanalımız 21 abone olmuş. Size teşekkür ederim. Bu da yine attığım video. Bu videoya da abone olabilir, like atabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayanlar varsa hala kanala abone olabilirler. Şu an adını gösteriyorum. Bu da profil fotoğrafımız. Buradan görerek bakabilirsiniz arkadaşlar. Brawl Stars kanalıma. Böyle arkadaşlar. Tozkoparan İskender bu sene böyle geçecek. O yüzden size tanıtmaya çalışmıştım. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.